Mısın?
Cam açık.
Cam açık, evet, evimizi havalandırıyoruz. Bu ne? Bu bir ne videosu? Robot çalıştırma videosu.
Ee, hayır.
Evet, robot çalıştıracağız şimdi. Hazır mısın? Allah! Ya kombin dediğim böyle olur ya. Çok hoş olmuşsunuz. Ama şimdi robot çalıştıracağız ya. Bir şey söyleyeceğim. Bana yardım etmeniz lazım. Çok hızlı olmamız lazım. Evden çıkacağız. Nereye gideceğiz?
Tiyatro.
Tiyatroya gideceğiz ama öncesinde buraya deli gibi toparlamamız lazım. Daha ev toplu, sıkıntı yok. Önce robotu getirelim, kuralım. Şu yerdeki mesela mıncık mıncık şeyleri alalım. Sonra bütün evi kontrol edelim. Robotu çalıştırıp kaçarak evden uzaklaşalım. Hallettik mi bu işi? Bu bir. Şimdi onu ne yapacağız? Su dolduracağız. Gel dolduralım birlikte. Bak burada tıpaç gibi bir şey var. Tamam, burayı açıyoruz. Şuradan şöyle sadece su koyuyoruz Rüyacığım buna, tamam mı? Sakın ben evde yokken falan kullanırsan sakın şey koymuyoruz içine. Yüzey temizleyici falan filan hiçbir şey koymuyoruz. Sadece su. Hemen koyma, önce bunu yerleştireceğiz. Getir bakalım. Şimdi diyor ki bu tarafa doğru. Şunu da şöyle koyalım. Şimdi bu cırt cırtları buraya yapıştırıyoruz. Evet. Şimdi bunu buraya çilinks diye sabitliyorum. Ne yapıyoruz? Yerdeki her şeyi kaldırmaya çalışıyoruz. Halı kalsın. Halıya baktı hemen, gördüm o halıya bakışı. Halı kalsın. Şu sandalyeleri kaldıracağız. Siz ikiniz ortaklaşa bunu kaldırıp koltuğa koyun. Çabuk olun. Lisa çalışıyor. Tamam tamam, öyle kalabilir. Sorun değil. Yüksek ver. Şimdi mutfaktaki sandalyeleri kaldırıyoruz. Koşun.
Wrong.
Rüzgar da kendi eşyalarını buraya koymuş sadece.
Temizleyecek mi oynadı?
Yerlerine bile götürmemiş ya. Ne?
Temizleyecek mi? Oynadısı temizleyecek mi?
Galiba dağınık orası gördüğüm, duyduğum üzere.
Evet.
Yok, temizlemeyecek orayı. Mutfağımızı da ayarladık. Tamam galiba burası da, değil mi? Şimdi bakalım başka bir yerde bir şey var mı? Fiş falan filan olunca, fiş değil de ne deniyor? Kablo olursa yerde ne yapıyor tabii ki de kablolara takılıyor süpürge, robot. Hiç çalışmıyor o zaman.
Ben bir an kabloları yiyor diyeceksiniz.
Kabloları yiyor kutu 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 kutu. An itibariyle hemen her şey tamam gibi. Gelin buraya çalıştırıyoruz. Hazır mısın Rüzgar? Şu mavi olana basacaksın. Şu aşağıdaki şu mavi. Evet, bekle şimdi.
Start to vacuum and mop. Merhaba Lisa.
Yes be!
Merhaba Lisacık. Merhaba Lisacık.
Rüzgar, şimdi ne yapıyoruz? Onu yalnız bırakıyoruz. Etrafında bir cisim olduğunu düşünmemeli. Koşun! Koşun. Biz ne yapıyoruz peki bu arada?
Dışarı çıkıyoruz.
Aynen, hazırlanın. Kapıyı çok hızlı açıp kapatmamız lazım. Neden? Dışarı Lisa bizden önce çıkabilir.
Dışarı çıkabilir.
O yüzden hazırsanız eğer çıkıyor muyuz?
Evet.
Arkadaşlar biraz sonra mükemmel ama mükemmel tiyatro videomuza karşınızdayız. Tiyatroya gidiyoruz biz bugün. Rüya daha önce çok tiyatroya gitti ama bu kış gitmedik hiç. Bir de Rüzgar, Rüzgar da geçen sene gitti değil mi? Bu sene gitmedi. Eminim unutmuş olabilir. O yüzden bakalım neler yaşayacağız. Bu arada bir şey daha var. Tiyatroya ben gelmiyorum, tek gidiyorsunuz. O da beni bir tık heyecanlandırıyor.
Telefonumu alayım mı?
Saatini alman yeterli. Videomuzu beğendiyseniz like
Like atmayı, kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.